Selam arkadaşlar. Galaxy'nin en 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 iyi oyunu
Such a loser, always ready to cry. Da, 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 da.
Hı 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 hı.
League of Legends'ta karşınızdayız bugün arkadaşlar.
Galaxy en troll support'u.
LoL'de dünyanın dünyanın en iyi oyuncusu Muhammed'le beraberiz.
Yok, en troll iki yüz. Kabul etmiyorum, reddedildi.
Umarım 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 bu videoda, oğlum yanlışlıkla şifa girmişim ya.
Yalan.
You think I'm crazy? You should see my sister.
Aman iyi olur.
Bugün dünyanın en iyi oyuncusu Muhammed de Faker, Faker falan zamanında arkadaşlar.
Takma takma. Abi flash atım var, yapma, sus sus, fuck flash atarım.
Ee, zamanında ha, e, nasıl oynaması gerektiğini falan soruyor. Ya yapma oğlum ya.
<laughs> Şu şu bir dakika.
Muhammed Prime zamanlarını hatırlıyor musun? Lee Sin zamanı.
E işte şu kule altı, şurada kule adam kesiyordum ya, ah ah.
Eskiden.
Gun.
Özledim yüz on A D'lisini ya. Abi böyle hiçbir şey jungle uz, yok jungle değil, bir tane uzun kılıçla yüz on A D oluyorduk, ah ah.
Oğlum Flash yüzünden lane'i kaybedersek tamam, ben her her kötü bir hamle yaptığımda Flash'ı bahane edeceğim. Flash'ın olsaydı.
<laughs> Flash yüzünden ölmez, sıkıntı olsun.
Whatever. Let's just start shooting.
Sus sus, şifa girmiş.
Olsun oğlum, şifa gene iş yapar. Şifa hani. Oğlum benim bir dakika dur lan.
Aaaa!
E, o da mı yanlış? <laughs>
<laughs>
Ya ama her şeye yanlış girmişsin ya. Bu videodaki tek doğru info yok lan.
Lan bir baktım yenilmez bana bakıyor. Aa, farm!
Oha Mami ya, oha ya.
Farm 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 ya, farm ya. sıfır nokta bir salise ya.
Ya Mami oynadığın oyunu ya.
La bana diyeceğine şu ah farm o- ya oraya koyasım, o çocuk sakattı ya.
İşte o yüzden diyorum.
Öldü dedim biliyor musun? Yer...
Oğlum öldüm. İki oldular. Ay amına. Tamam iyi vurdu.
İki.
Hadi be.
Vur. Ama açtım.
Tamam tamam sıkıntı yok. Flash'ın olsaydı orası win.
Now where was I?
Evet abi.
Oh, right. Rican?
Düz vuruş atıyorum ki. üç dört de olsa can çalayım. Abi o nasıl tuttu ya? Hasar yedikten sonra atan koca yürekli Mami.
İkinci yemedi attım.
Smile! It's called gunplay.
Hani ikincisi sekiyor ya da.
İkinci sekemezdi çünkü çıkmıştı.
Kanka alanı çok geç be. Keşke küçük olsa. Dem yok.
Tamam ya. Şu an girsek kazanır mıyız? Adamlar da üç oldu.
Dem yok. Dem yok.
Tamam.
Tamam çok güzel. Heal attılar. Ya ben rünüme sokayım ya. <laughs> Rünümü sokayım.
Ama ne?
Mami.
Ne? Şi, şif, şifa yarım saniye gecikti.
Şifaya
Rününe sokayım. Rününe sokayım.
<laughs> Rününe sokayım, şifana sokayım.
Lobi bas.
Oğlum bariyeri var. Bariyer şeyi var.
Oo bir böyle bas.
Bariyeri var.
I don't even think once about
Rününe sokayım. <laughs> Şifana sokayım. <laughs>
<laughs> Ya hepsi senin yüzünden. Öleceksin ha. Abi bir öl bakayım. <laughs>
Ya abi ya. Abi support Fuji.
Ya bitti böyle ya kanka ya. Ya saldır devam olsa gene kazanırım ya.
Flash'ın olsa, flash'ın olsa kazan.
Ya aya bak ayağı çabuk.
Flash'ın olsa, flash'ın olsa kazanmıştık orayı.
Umut, Umut sus. Ayağın çabuk biraz okeyim kanka.
Flash'ın yok kanka. Flash'ın olsa kazanmıştık.
La oğlum rünün yüzde yüz yanlış lan.
Olsun flash.
Oğlum sakin öldüm. Alo.
Oğlum. Şey atsan kazan. Şifayı güzel atsan kazanmıştık.
Şifa ben değil ki göt veren pezevenk. <laughs>
I have the best intentions.
Keşke sihirli yazı girsem. Eğer yerine daha, daha işlevsel olabilirdi.
Sihirli yıldız sihirli mi?
Değil.
Ya mami ya.
E şimdi ben Barda'na kalacaktım. A P mi kalsam diye düşünüyorum.
O kadar da değil oğlum.
A P lan. Lüden müden. Bu yani tek vurum.
Sen sen bilirsin.
Bardak şu an iş yapmaz kanka, o yüzden diyorum.
Kanka kanka bu ben bunun ürünü maç boyunca nasıl fulleyeceğim?
Atik biraz ya.
I really need a new gun.
Bir cevap imkansız.
Şuna bak bir bir. Abi çok zor ya. Gank mi yedik lan? Evet. Mami. Mami sen çık bari Mami. Mami sen çık Mami. Ya Mami ya. Aa,
Erere ayağı çabuk bile olsaydı olurdu biliyor musun?
Doğru oğlum, ne yapayım artık ya? Seni sen dedin ya şey gir diye, trolleyek diye.
Ha?
Allah Allah.
Ya.
Sanki bilmemezlikten geliyor bir de ya.
Umut. Bir şey söyleyeyim kanka.
Beyz attırma onları, beyz attırma.
Ee, malum bir şey var biliyor musun? Yalancıyı sikseler.
Ya bırak ya, ya bırak ya.
<laughs>
Ne yalancılığı ya.
Ah, come on. What's the worst that could happen?
Everybody,
Ah tamam işte ikinci siteye. Base atmam lazım ama elde para lazım.
cool.
Bir iki kilo alsam taşırım ha.
Ya aslında iki yüz fullleyebilsen iş yapar. Ama
Yükü nasıl fırlıyorum oğlum? Düz vuruş çarıyla.
de. Gücümüz yoksa yapar.
Bu bu. Ha? Fake mi sandın onu? Oğlum ürün fullendi. Ama bir işe yaramıyor savaş. Uzun savaşlarda belki işime yarar.
O yüzden.
Oğlum kill de sende. Gel gel. Gank yedik. Abi.
I'm trying to care.
Yeme onu helal. Abi vur. Vur. Vur.
Ama ya
Abi ne güzel oynadık ya.
ölünü sikeyim. Ultini sikeyim orospu çocuğu. Zert ultisi adam bize sikti ya. Ar e, arkadaşlar kişi özür dilerim.
I'm wearing lots of belts.
Hı?
Ya abi o, ben öyle kabul etmiyorum.
Hayır öldü.
Ben orayı hak ettim amına koyayım ya.
Vallahi güzel oynadık abi. Keşke Xerath, keşke Xerath bota, bota bakıp en azından bir ulti baksaydı bota, biliyor musun?
Ben orada yaşamayı hak ettik amına koyayım. Amip, amip, amip. Am, amip diye yazasım geliyor ya.
Bir de gitti öldü ya.
Aptal, aptal, aptal. Low I Q. Low I Q.
Oğlum senin yazıların bende niye gözükmüyor?
I'm crazy.
Takıma yapmışım.
Yok takımda da benim parti şey açıkmış.
Got a doctor's note.
Low I Q amına koyayım. Başka bir şey değil.
Nereden açılıyordu?
Vasıfsız O S.
Şuradan mıydı? Evet.
Ananı
Mami.
ya öyle vuramaz ama ya ama sikeyim.
Büyük tası.
I love Loser. Always ready to cry.
Ya bırak totemi orospu çünkü.
Altı level oldular ha.
Ben de oldu. Pink mi yiyeceğiz lan?
You think I'm crazy?
Ne yapacağım?
Niye bunlar bu kadar geride oynuyor? Oh wow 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 wow. Biz bunu nasıl yedik Mami? Mami rezil olduk.
Sus. Aldık. Master kankam, kankam, kankam. Alo. Ya sen nasıl bir salaksın kanka?
<laughs> Ultiye bak. Ultiye bak. Kule altı girecek herhalde. Kule altı da ölür ki. Aa, ana. Sen öldün.
Master! Ya! Elliot!
Ay güldürme ya. Güldürme Allah aşkına.
Oynayışa bak ya. Amına koyayım otuz I Q ya.
<laughs>
Engelli zeki seviyesinde değil orospu çocuğu ya. Ölmüşünü sikeyim.
Ah, ah, karnım ağrı girdi. Ah.
Oynayışa bak ya.
Let's just start shooting.
Beynimi kapatıp oynasam daha iyi oynanır amına koyayım.
Oğlum yalnız sıfır dört oldum ama. <laughs> Oğlum ben oraya keşke Neeko'ya ulti bassaydım. Item oğlum. Mami rezil olduk Mami.
Let's just behave. No one.
Ben nerede hocam amına koyayım Master'ın anasını sikeyim. Ölmüşünü sikeyim. Ya siktirin gidin.
Ultisi var.
At at amına koyayım patlat.
Abi.
Ananı sikeyim.
Ah.
Af.
Go to not get close.
Niye? O sırada.
Ulti bozdu. Ulti bozdu.
<laughs> Oğlum Serhat niye?
F F F.
Jinx stands for Jinx.
<laughs> Sus lan.
Ulti bozdu gördün değil mi? Ulti bozdu. Abi bir imkansız var. Çok zor değil, imkansız. Bak sana şöyle söyleyeyim. Milli piyango tutturmakla aynı maç hissiyat. Bu maçı kazanma istiyor şansımız.
All right, we can
Böyle amına siker.
O daha o, o daha fazla mı?
<laughs>
Mami.
Tuttum.
Bariyeri bitsin öyle de alacağım. Sal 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 kili sal. Sal sal. Ölmem ölmem sal. İyi adam trolledi.
I don't even think once about
Abi nasıl bir amipsin sen ya? Sen nasıl bir amipsin ya? Siz nasıl bir amipsiniz ya? Size hangi varlık yaratıyor ya?
Gel şu wave şey beyda.
Patlarız.
Tamam wave tutacağız, patlamayacağız mı? Base'i de alak. Tamam bu kadar, hadi gel. Koreli base'li.
Böyle öyle şey yap bakayım. <laughs>
Baba döner. İşte bu.
Abi adam şu- şuraya kadar geldi. Beyzat. Ulti bozdu ya la. Tımarhane amına kodum oyunu ya.
Sus oğlum bağırma. Sıra sıfır üç olmuş lan. Oğlum Master'da dört kilo var ha.
E kanka tabiri caizse üç yüz canları topluyor amına koyayım Amip'e. Ben şuradaki o, o hareketten sonra adamın beyninin olmadığına inandım kanka. Sadece karakter oynuyor. Aman koyayım Amip'e. Fuck off. Siktir. Siktir. Gel bana koridora.
Gel şunu keselim, gel gel. Çok güzelsin. Sal abicim. Hop. Gank atıyor bak bak.
Ya fuck off.
Gel gel. Oo Master vuruyor oğlum. Master fena vuruyor ha.
Olsun. Ama mal. mal.
Ma bak şu şey Niko.
O.
O kadar da değil Niko. Bunu da yemeyiz.
O kadar abartma be.
<laughs> Sağ sol yapıyor şeyle parmağı. Hayır. He. Keser miyiz lan kral? Şu buraya alalım. Ona kesti. Şunu da al. Ya sal be.
Orospu çocuğu.
Oğlum Master'a söyledim. Master taşıyor ama.
Ya ben ne amına koyayım? Taşısana. iki yüz can almakla bir ya alsın amına koyayım.
Gel gel gel. Şurada şurada. Ey.
De, orada değil amına gözüküyor.
Beyler. Oğlum biz nasıl kazanıyoruz lan bu maçı? Mundo da taşıyor. Çıkalım mı lan?
Wait, I'm thinking.
Benim rün doğru olsaymış demek ki kanka.
Sik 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 sik. Ananı.
Kanka. Kanka kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Erkek değil. Ama Master gel. Kaç kaç sat sat sat. Erkekliğin yüzde doksanı ananı kanka. Buradan al, buradan kimse kurtaramaz bizi.
Ooo <laughs> G B. Gangbang yazarım kanka buraya, ne diyorsun?
Abi şey çok geliyor ya. Charge.
Ekko, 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 Sylas. Ama bizim Amip nerede? Nerede bu salak?
Mid gap yüzde kaç? Yüzde kaç mid gap? Mami.
Bakayım yüz bin. Bakayım yüz, yüzde yüz bin kanka.
Evet.
Reason.
Kanka buradalar, buradalar. Master gör. Midi vermesek. De vermesek. Yok burada değil. Burada değil.
I really need a new gun.
Ulti atsam oğlum, ulti atsam ölür mü?
At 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 at.
Hadi be! Neyse öldü.
At ya fark. Bir piksele ya. Alsın orası bana ne.
Ah, come on. What's the worst that could happen?
Vur vur vur. Ananı! Abi o... Helal. Helal tamam. dört dört. Oğlum bok gibi oynuyorum ya. Dünden kaynak. Öldü.
Uy.
Bunda ölürsünüz öldünüz. Hadi hadi bunda vur. Ah. O sırada Xerath. Sen de öldün. Ace'ler.
Ya me. Met.
<laughs>
I'm about to
Güldürme abi. Güldürme ne olur. Ölmez ya. Ultiyi boşuna attım.
All part of the plan.
Ben nasıl farmda öndeyim lan? Her yeri vardı da her yeri.
Ne diyorsun kanka?
Onu da oynayamadım. Her yeri var.
Hile kodları var ya, oynar bence.
Flash.
<laughs> Abi amına kum amipi ya.
Şuralar falan vardıdır ha. Açsana arayıcı. Şuralara falan da var. Tamam. Şuraya bak.
Aracım yirmi saniye.
I'm wearing lots of
Ananı avradını gördüler bizi. Kaç kaç. Kaç kaç. Girsek mi?
Girelim.
Ana kazanmışlar bizimkiler. Mami beni sikiyorlar. Gittiler.
Ana! Orayı gördün mü?
Oğlum biz oğlum bok gibi oynuyoruz. Bok ya. Bildiğim bok ya.
Benim ölüşü gördün mü? Öldürdüm yakın dönüşü öldüm.
Yok.
Flash atıp.
Lan Mami.
Ya abi. Abi ben bu çocuğun ölmüşünü sikeyim ya. Ölülerini sikeyim kanka.
Oğlum. Oğlum ben bu şu maçta bile benden şu maçta bile benden kötü oynamayı nasıl başarıyor?
Başka bir şey değil. Bu, bu kadar. Hı?
Ziyaret'e diyorum.
Abi bu adamın kötülük seviyesi ne biliyor musun? Irkçılık olacak. Sonra gelelim. <laughs>
Kanka pozisyon. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Karşı Vayne'de farkım yok o kadar item olarak.
Ya kanka şu amına kodum ultisini kullansa bari ecdadını sikeyim çocuğu.
iki üç kill daha alsam.
Ya arkaya girecek, red spamlayacak. Rastgele basarsa adamlar korkacak abi o alanı görse ya. Yalan mı?
Doğru.
Bunu, bunu abartıyorlar. Kanka o tarafa gitmeyelim.
Aa,
O taraf bize yaramaz.
yakalarız ya. Gelse. Birilerini gel gel burada. Master da gelse diyeceğim de Master. Burayı biliyor lan.
You think I'm crazy?
Yok yok. Aracı bastım.
See my sister.
Bu şey. Sik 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 sik. O şey. Niko Niko. Çok güzel siktik de. Bir dakika dur. Vur vur vur. Çok güzel bak.
Tamam.
Abi taktik. Ok gibi oynasak da o
Ya al amına koyayım. Daha yirmi saniye var çocuk diyor ejder. Mal mısın kanka? Pardon mal mısın fazla oldu.
Trying to shoot me.
E geliyor. O şey şeye çarpar. Kaç kaçabilirsen diyecektim kaçamadım.
Ama bana dönüştü orospu çocuğu. Bana nasıl dönüştü? Benim ultim aldı kendine mi bastı? O nasıl oldu? Aynen öyle oldu.
Yo sana dönüşünce senin skillinden bir tane daha.
Benim ultim aldı ya. Ultiye bastı çocuk benim ultiyle.
Gel ejder alak geliyorlar sikecekler bizi.
Abi alın şu ejderi ya. Al o tarafa kaçma, bota doğru kaç.
Tamam. E, item bitti bu arada ha.
Kanka çok vuruyor ben olsun. Mantıklı durmuyor.
Atakan'ı alalım mı?
Kanka alabilir misiniz? Ben gelemem, ben tap tutacağım. Bu salan tapı tutamayacağım o kadar eminim çünkü.
Niye tap tutuyor? Tapı niye tutuyor?
Let's just say.
Çok güzel beyit. Abi flash beyit.
Ya elmişini sikti mi çocuğu? Atsana ya.
Ne yaptı? Amına koyayım.
Kuleye gitti orospu hala ulti atmıyor ya.
Kanka onu ben salıyorum. Benim beni sikecek.
Stand for Jinx.
Değer. You are monkey.
Alın la.
Başka bir açıklaması yok kanka. Kule abi kule altında farm var, adam ulti atmıyor ya. Skill atmıyor.
Alıyorlar mı lan? Yok almıyorlar.
Was I?
İşte.
All right.
yüz elli.
Jace'i de kesin lan. Jace'de de bir şey yok ama o kadar da değil.
Oğlum adam ulti bastı zaten Jayce kule, kuleden hit yiyecek, daha da kolay olacak. Ama adam abi abi. Adam bu şurada ne skill atıyor ne bir şey atıyor. İlla kanka ben yürüyeceğim, adamı göreceğim, sonra skill basacağım. Amına koyayım şurada ultisinin global olduğunun farkında değil ya.
Geliyor. Gelemiyor. Geliyor. O Nika değil.
Peki.
Oh, wow, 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 wow.
Ona bir şey yapamam kanka. O benden işte, o benden gider.
Ar bu hayat çekilmez. Vayne sal beni.
Tuttu, tuttu, güzel öldü.
Oğlum ananı o kadar da değil hocam. Ya sen nereden çıktın? Neyse orayı bıraktık ne oldu. Güzel güzel. Gene bir işe yarıyoruz. üç beş. on iki tane asistimiz var. Support'tan fazla.
Bak acaba yarram, acaba bu yarram başı bir şey yapabilecek mi orada? Ben çok merak ediyorum ya. Bak sen ne diyorsun sen o yarram başı da benim.
O maçı kazanıyoruz lan. Maçı kazanıyoruz. Onu da keserler ya.
Ay, skill'e bak.
Onu keserler keserler. Mundo çok
O gelseler. Mundo Mundo mu olsa kazanmayacağız kanka. Master da gerizekalı.
İşte Mundo Mas <laughs> G Master vuruyor biraz.
Ya Hero vuruyor kanka, Master vurmuyor.
Tamam Master Heroes'u vuruyor işte.
Master'ın zek Master da gerizekalı. Hayır tabi ebediyle bu kadar ya ebediye alacak kadar ma gerizekalı. Eyvallah ebe, iş yapar da. Önce, önce bir beyin lazım.
Edebi kılıç.
I from and go derken kanka bu salak Türk. Bu salak Türk. Kesin bu salak da Türk amına koyayım.
<laughs> Ya bunu sen beni gülmekten öldüreceksin.
I'm thinking. Uh, how do people do this?
<laughs> Ben diyorum bunlar niye bu kadar mal?
I have the
Gelmiş iki tane gene. <laughs> Ne diyorsun? Ne diyorsun Umut? Ha?
Doğrudur.
<laughs> O yüzden günü bu salak Türk başka bir şey değil abi. Başka bir şey olamaz. Böyle bir şeyi ben hiçbir yerde görmedim sen.
Who needs reason?
Keser miyiz lan birebir? İkiye bir de.
Oo Salis Salis Salis.
İşte onu diyordum ama.
I really need a new.
Bana kaç, bana kaç. Oğlum, oğlum ya.
Ananı ya ben niye öldüm?
Bana kaçsana ya.
Ben niye öldüm?
Ne öldün? Adam sikti beni, bıraktı seni.
İt, iteme öldüm. beş yüz elli patladı. Bir tane patlatabiliriz. Ay türlü yok amına koyayım. Görüş yok.
Şöyle bir de bıçak bakayım.
Ya amına koyayım item'ının ya.
Ya sikeyim seni sikeyim.
Takım ne yaptı? Takım da vurdu. Yok takım kazandı.
Mu, mu. Abi item altı yüz patladı la.
Oğlum iki beş adamın üstünde nasıl shutdown var ya? Oy helal lan Xerath.
Bu saatte nasıl çattan var amına koyayım?
Oğlum taşıyor Mundo.
Ben Mundo'yu mu tutlasam amına koyayım diye düşünmeye başladım arkadaşlar.
Evet. Beni niye sopluyorsun oğlum? Doğru olan bir şey yok üstünde amına koyayım. Item şey item diyorum, şeye bak, rüne bak. Rün çalışmıyor. Bildiğin çalışmayan rün yokmuş gibi şu an rün.
E ya sizi ziyaretten iyisi siktir et. Koy, çok da takmaya gerek yok.
Xerath'tan yok şu an Xerath bilmiyorum ben yeni şimdi fazla iş yok ya, o kadar da değil. Oğlum on altı seviye ya, o da tek atar. Sylas şu an.
Ya ya Allah'ım sen, sen, senin ben kafanı sikeyim.
Zhonya da bitiriyor. Zhonya da bitirecek.
Türkçe olarak senin ben kafanı sikeyim yazasım geliyor bak o kıvamdayım ya. Ananı sikeyim.
Vur oğlum. Ama satış, ama satış değil mi o ya yaptı?
Ananı zon yana.
O kadar da değil yani.
Amip, Amip, yavrum Amip, onu bır niye bırakıyorsun Amip?
Atacağım ultiyi sikeyim. O Zhonya ne?
Ananı sikeyim. Ya altıma sıçtım amına koyayım.
Oğlum
Ananı sikeyim. Ay kalkın oğlum normal.
ölüyorsun lan sanki. Alırsınız herhalde ya. Boş boşuna. Tamam gidiyor. Sen öldün kanka. Tamam bu da çaldırdık mı?
Amına siktim. Ne? Görüşünü mü çaldırdık?
Ya nasıl çaldırdık ya?
Kun'un görüşünü çaldırdık şaka.
Oha.
Yemin ederim Kun'un görüşüne gitti.
Çarpı var.
Evet.
Oğlum Sylas yokken vermeyebiliriz abi.
Adam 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 ölüsüne çaldırdı kanka. Adam hem ölüsü beni kesti hem ejderi çaldı.
Hiç. Adamın ölüsü bile iş yapar lafı.
Ölüsü yeter kanka. Bizim dirisi ya yetmez amına. Adamın ölüsü bizim dirisinden yet- etkili amına koyayım.
Ah be, yollayamadım.
I'm wearing lots of belts.
Hadi bunu da alalım şunu. Ananı sikeyim. Dalinle ananı da sikeyim. Oynadığım oyunu sikeyim. Baitledim. Baitledim bu arada arkadaşlar. Kesinlikle baitti. Allah vurabildiğimi vuruyorum. İş, iş, yap, iş yaptım gene.
Oğlum kazandık lan. on sekiz asistim var ama. Kanka.
Hı?
Bütün honorları Mundo verebilsem Mundo'ya veririm.
yirmi tane onarıyorum adama.
Çok iyi maçtı. Çok iyi maçtı.
Kimse yaptı. Hadi gidelim bir küfür.
Yok.
Olmuş. Ne diyor?
Aynen. Hayırlısı vereceğim karşıda ya Mundo'yla.
Ha, yani tek bir tane verebiliyorum.
Güzel oynadı.
Bunu da kaldı.
Görüşürüz arkadaşlar.